Evet Yüksel Hoca, dinliyoruz.
Halkın devrimci öncülerinden biri.
Kaç yılları?
80. 80-81. İşte darbe olmuş. Herkes aranıyor falan. Bu da kaçak. Kaçıyor, gidiyor Bursa'ya. Bursa'da adliyenin yanında bir çay ocağı da çalışıyor. Çay ocağı bunun. Yaz günü yazlık pantolon, kısa kollu gömlek işe gidiyor. Çayı koyuyor, demliyor. İşte ortalığı, masaları siliyor falan. Yerleri süpürüyor. Polis basıyor bunu. Biri ihbar etmiş, görmüş. Alıyorlar bunu. Çayları döküyorlar, şekerleri döküyorlar. Ocağın altını kapatıyor işte. Alıyorlar, götürüyorlar. 4-5 ay işkencede kalıyor. Çıkıyor abi. Soğuk, buz gibi. Geliyor. Anahtar, bir tek anahtarı var. Açıyor çay ocağına giriyor. Yerler hep pislik. Çaylar dökülmüş. Bir şey yok. Birkaç tane şeker topluyor. Süpürüyor filan. Lan diyor, ben diyor 6 ay önce diyor çay demlemiştim diyor. Çıkarken diyor. Bir açıyor. Çay küflenmiş üstü. Ama duruyor. Ocağı yakıyor. O küfü filan alıyor, temizliyor. Ondan sonra ısıtıyor. Çay ısıtacak, para kazanacak, karnını doyuracak. Ondan sonra neyse biri geliyor. Yaşlı bir adam. Çay var mı yani? Var amca diyor, buyur diyor. Oturuyor işte. Dolduruyor. Merakla bekliyor ama adam ne diyecek? Adam bir alıyor. Merak ediyor tabii şimdi, soruyor. Nasıl olmuş amca diyor. Birkaç dakika daha bekleseydi diyor. <laughs>